Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, bekledikleri, beklemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımızı biz seçsin. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. Kova burcunda bu hafta neler olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ex partner gelip af dileyebilir. Onun müjdesini <laughs> verebilirim ilk olarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde iki kişi duruyor. Birine maddi, birine manevi yardım yapacağız. Bu hafta elinizin bol, açık olacağı bir dönem olması gerekiyor. Hiç merak etmeyin, bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. <coughs> Özellikle yakın çevrenizden birileri sizden borç para istiyorsa verin arkadaşlar. Ödeyecek mi gibi düşünmeyin. Ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Ya da yakın zamanda tartıştığınız, kavga ettiğiniz birileri sizden gelip özür diliyorsa affedin. Büyüklük sizde kalsın arkadaşlar. İyiliğinizi yapın, atın denize, hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkacak, emin olabilirsiniz. Aynı zamanda çiftlerimiz ve evli olan arkadaşlar için söylüyorum. Kova burcu arkadaşlarım, yapmanız gereken maddi yatırım. Maddi yatırımlarınıza çok iyi değer vermeniz gerekiyor. Özellikle evlilik aşamasında olan arkadaşlar bir an önce çeyiz dediğimiz o beyaz eşyaydı, oydu buydu yatırımlarını yapsınlar. Aksi takdirde pişman olmayacaklar, bunu söyleyeyim. Ama sevindirici olay şu: ex partner her an kapınızı çalabilir. Ki çalmamasa sanki daha iyi Kova burcu arkadaşlarım. Şeytan kartı. Şeytan kartı burada olumsuz bir karttır. Siyah bir karttır. Gördüğünüz gibi şeytanın önünde iki arkadaşımız var. Bunlar zincirlerle bağlanmış durumda. Ama bu zincirler körü körüne bağlanmış zincirler değil. İstersek bu durumdan kurtulabiliriz. Yani size zarar veren, Yapmamanız gereken ne varsa bile bile yapmak istiyorsunuz. Bunun için de kılıf buluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki zincirler bunu temsil ediyor. Bu zincirlerden kurtulmanın tek yolu da en iyi yolda kendi içinizde yapacağınız bir sohbet. Yani kendinize ne kadar dürüst olursanız bu zincirlerden o kadar çabuk kurtulursunuz. Bile bile yanlış, bile bile lades yapmayalım. Özellikle aşk hayatınızda ya aldatıyorsunuz, aldatıyorsanız kesinlikle yapmayın bunu. Yakın zamanda cezasını görürsünüz ya da aldatılıyor olabilirsiniz. Bu yüzden çevrenize çok dikkat edin derim. Bunlar olmasa bile ilişkiniz kısır döngüye girmiş durumda. Partnerinizle oturup konuşmaya ihtiyacınız var. Ex partner dönmeli mi? Dönse de sonunuz bu zincirlere bağlı kalmaktan başka bir şey olmayacak. Bu zincirlerden kurtulamayacaksınız arkadaşlar. Dönmemesi sizin için daha iyi. Ama dönsün biraz ben burnunu sürterim diyorsanız o karar da size ait. Yasa dışı işleriniz varsa bir an önce son verin. Her an her şey olabilir. Cezasını çekebilirsiniz. Ama yeni bir iş teklifi alıyorsanız eğer bu zincirlerinizi gözünüz kapalı kıracaksınız. Ben bu işimde zorlanıyorum, sevmiyorum ama bir şekilde yapıyorum. Yeni işimde de gideceğim, yeni ortam, yeni insanlar, daha çok zorlanacağım gibi düşünceleri kafanızdan atıyorsunuz. Yeni işinize balıklama atlıyorsunuz. Ama bizim için en önemlisi ilişkilerimiz. İlişkilerimize çok dikkat ediyoruz. Bizi zincire bağlayan o kötü kararlardan, yapacaklarımızdan uzak duruyoruz Kova burcu arkadaşlarım. Ki kendimize yeni bir sayfa açacağız aşk hayatımızda özellikle. Çünkü eski ilişkimiz ya da kısır döngüye girmiş ilişkimiz bitiyor, bitmesi lazım. Gördüğünüz gibi siyahlıktan bir çöl ortasına düştük. Bu çölü yeşertmek sizin elinizde. Bunu söyleyeyim ilk olarak. Hayatınızda yaratıcılığınız ön plana çıkacak. Değnek Prensi bunu söylüyor. Sevdiğiniz insanlardan da alacağınız yardımla başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama bizim için en önemlisi öfke kontrolü. Değnek Prensi açık ve net şunu söylüyor. Eğer öfkenize yenik düşerseniz kaybeden siz olursunuz. Öfkeyle kalkarsanız zararla öyle bir oturursunuz ki altından kalkamayacağınız zararlar çıkabilir arkadaşlar. Çok ama çok dikkat edin. Öfkemize yenik düşmüyoruz. Özellikle zincirlerimizi kırarken arkadaşlar bunu da söylemiş olayım. Aşk hayatınızda da yepyeni bir sayfa açacaksınız. Partneriniz yoksa emin olun yakın zamanda olacaktır. Ama çok dikkat etmelisiniz. Çünkü yeni bir sayfa açıyorsunuz. Yeni bir ilişki istiyorsanız eskilerin bittiğinden emin olun. Ki bunların hepsi çok hızlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Bu saydığım olaylara dört nala koşuyorsunuz.
Lütfen rüzgara karşı hem de elinizde kılıcınızla dört nala koşuyorsunuz. Mücadelenizden çok iyi, olumlu şekilde ayrılmanız lazım. Bu zincirlerinizden kurtulmanız lazım ve atacağınız adımlara çok iyi dikkat etmeniz lazım. Çünkü acele ve hızlı adımlar atacaksınız. Zarar görmemeniz gerekiyor bu atacağınız adımlarda. Beklediğiniz haberler varsa hop diye kucağınıza düşecek. Özellikle iş hayatınızda bir teklif bekliyorsanız, başvuru yaptıysanız hiç beklemediğiniz anda kucağınıza düşecek arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim sizin için. Ama mücadele bizi bekliyor. Mücadelelerimizden kaçmamalı. Yaratıcılığımızı ve sevdiğimiz insanların desteğiyle de zincirlerimizi kırabiliriz. Bu zincirler sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin arkadaşlar. Sizi zirveye taşıyacak ne kadar sorun, sıkıntı varsa bu zincirleri onlar düşünün. Onlarmış gibi düşünün ve kırın. Yani denizin ortasında hayal edin kendinizi. Ayağınızda bir taş zincirle bağlanmış. Ne batabiliyorsunuz ne ileri gidebiliyorsunuz. Çırpınıp duruyorsunuz. Ya zincirlerden kurtulup yolunuza devam edeceksiniz ya da denizin dibine öyle ya da böyle batacaksınız. Karar sizin. Ama görünen o ki yeni bir sayfa açacaksınız. Bu yeni sayfayı da iyi dolduracağınızı düşünüyorum. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, negatiflik, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza. Bir güneşe çok ihtiyacımız var. Bu arada kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Kılıç ası. Kılıç ası arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok ama çok güçlü olduğunuzu belirtiyor. Gücünüzü elinizde tuttuğunuzu belirtiyor. Bu yüzden atacağınız adımlarda çok dikkat edin derim. Gücünüzü kullanın derim. Var olan problemleriniz var. Bu problemleri çözmek için adımlar atılacaksınız ve siz adım atıldıkça size fırsatlar verilecek ve bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Aynı zamanda mantığınız ön planda olmalı, duygularınız ikinci planda olmalı. Bu yüzden ex partner dönmemeli.
Mantığınızla düşündüğünüzde ilerlemeyen bir ilişkinde olduğunu zaten göreceksiniz. Yapacağınız yatırımlarda, parayla ilgili özellikle yapacağınız yatırımlarda lütfen mantığınız ön planda olsun. Duygularınızla kör atış yapmayın arkadaşlar. Aynı zamanda gerçekten hayatınızda çok ama çok olay olacak. Çok müdahaleye geçeceksiniz. Barışçıl taraf olmak zorundasınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Buradaki barışçıldan kastım atacağınız adımlarda yıkıcı değil yapıcı olmanız. Ex partner geri döndü, barışçıl değil yani. Hemen çekmeyelim başka yere. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Sizce nedir? Bakayım ben şöyle hafiften. Sizce ne arkadaşlar? Ben içimden söyleyeyim. Bakayım tahmin edebilecek misiniz? Eminim doğru tahmini yapmışsınızdır. Kupa yedilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kupa yedilisi aldanmaları ve hayal dünyasına karşı uyaran karttır bizi. Bu yüzden bir an önce hayal dünyasından çıkmalıyız ki bu hayallerinizi zincirler olarak da düşünebilirsiniz. Bu hayal dünyasından bir an önce çıkıp ayaklarımızı sağlam bir şekilde yere basmamız ve istikrarlı adımlarla yolumuza devam etmemiz gerekiyor ki az önce denizde taş hikayesinden yani örneğinden yola çıkabilirsiniz. Bu hayallerden bir an önce kurtulun arkadaşlar. Çünkü siz hayal kurmaya devam ettikçe başkaları sizin hayal ettiklerinizi yaşamak için savaşıyorlar, adım atıyorlar, çalışıyorlar, çabalıyorlar. Lütfen başkalarının hayallerinize ulaşmasına izin vermeyin. Özellikle aşk hayatınız için söylüyorum arkadaşlar. İlerlememesinin ya da sonunuzun olmamasının tek bir nedeni var. O da partneriniz duygularından emin değil. Hayatında başka birisi de olabilir, olmayabilir de ama partneriniz sizi sevmiyor. Sizinle ilgili gelecek kaygısı var arkadaşlar. Sizden hoşlanıyor olabilir, sizi beğeniyor olabilir ama duygularından emin değil. Bu yüzden bu zincirlerinizden bir an önce kurtulun Kova burcu arkadaşlarım. Özellikle yasak aşk yaşıyorsanız ve bir şekilde bunun da hayalini kurup ilerleyebileceğini düşünüyorsanız sakın ilerlemeyecek, zarar göreceksiniz. Yarın daha çok zarar göreceğinize, yarın daha çok yara alacağınıza lütfen şimdiden kesin o zincirleri, kanayan yerinizi iyileştirmeye çalışın ama sonrasında kapanmayacak yaralar açmayın kendinize. Çünkü hayal dünyasında yaşamak aldanmaya karşı uyaran karttır ve gerçekten nokta atışı çıkıyor arkadaşlar. Karar sizin. Gerçekten yani Lütfen yapmayın. Mantığınızı sadece 10 dakika ön planda tutarsanız ki duygularınızın ne kadar yersiz olduğunu göreceksiniz. Kılıç Kraliçesi ki bize ne olursa olsun arkadaşlar süregelen yaşantımızda aklımızı kullanmamız gerektiğini söylüyor. Lütfen yeni bir sayfa açacaksınız kendinize. Var olan problemlerinizi çözeceksiniz. Ne olursa olsun aklınızı kullanarak hareket edin arkadaşlar ki zincirlerinizden de bu şekilde kurtulabilirsiniz. Önünüze engeller çıkacak. Zirveye ulaşmak için de bu engeller var zaten. Bu engelleri aşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kraliçemizin kafası bulutların üzerinde. Bu da yakın zamanda bu bulutların atmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Hedeflerinizi gerçek zemine oturtmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Siz kafanızdaki bütün soru işaretlerinizin cevabını bulacağını söylüyor aynı zamanda Kılıç Kraliçesi'nin kafasının bulutların üzerinde olması. Lütfen arkadaşlar süregelen yaşantınızda, mücadelelerinizde, aşk hayatınızda aklınız ön planda olsun. Duygularınız zincirlerden kurtulmanıza izin vermiyor. Güç kartı. Öncelikle şöyle söyleyeyim, güç kartı yüzleşme kartıdır ve siz de yüzleşmeye dört nala koşacaksınız arkadaşlar. Aklınızı kullanırsanız kazanan siz olursunuz. Özellikle kariyerinizle ilgili söylüyorum bunu. Kendinizle ilgili ileriye yönelik bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacak. Ama burada biraz bencil, biraz fedakar olacaksınız. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Daha çok kendinizi düşünürseniz de daha çok sevinirim. Kaderi ve aşkı da temsil eder güç kartı. Bu yüzden hayatınızda olumlu anlamda gelişmeler olacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Bizim için daha önemlisi kariyerimiz şu açıda dört nala gidiyoruz. Çünkü bu yüzden tüm enerjimizi işimize dört elle sarılırsak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. İmkansız dediğinizi başaracaksınız. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda da partnerinizle oturup konuşma fırsatınız olacak. Bu konuşmada geçmişten bugüne kadar ne kadar sorun varsa hepsini çözeceksiniz. Ama ileriye yönelik kafanızda soru işaretleri varsa ötelemeyin arkadaşlar. Yoksa çığ gibi altında ezilirsiniz.
<clears throat> Sesim gidiyor bu arada, özür dilerim. Aynı zamanda iş hayatınızda süregelen arkadaşlarınızla yüzleşeceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olsun. Ne çok bencil ne çok fedakarlık. Tabii bunun da altını çizmeniz lazım arkadaşlar. Bunu söylüyor kartlarımız bize. Benim için önemli olan şu ikisi. Niye şu ikisi? Yani sadece aşk olarak düşünmeyin. İş hayatınız olarak da düşünün. Atacağınız adımlar, vereceğiniz kararlar olarak da düşünün arkadaşlar. Kendinizi bu zincirlere bağladığınız sürece, hayal kurduğunuz sürece yerinizde saymaktan başka bir şey olmayacak. Lütfen bunu yapmayın kendinize. Zincirlerinizi kırın. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ilk adımlarınızı atın. Tabii bunu aşk hayatınızda partnerinizle konuşmak olarak da düşünebilirsiniz. Sonuç ne olursa olsun kazanan siz olacaksınız. Bunu da sakın unutmayın. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.